Öztürk.
Yarbay çıkarsa bu iş biter arkadaşlar.
Aa. <laughs>
Kantarlı berberimiz. Sezer. Al.
Eyvallah.
Artist berber. Artist.
Eyvallah.
<laughs>
Ben şu arkadaşıma bir bakayım, gelmiş mi buraya?
Nuri. Cengizhan.
Ben de çekiyorum şimdi.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hepimiz abim, hepimiz.
Alıştı ya, isyan şimdi.
O bir yerlere gider bugün.
Evet.
Kardeşim benim, seni öpüyorum. Fotoğraf mı çekiyor?
Koğuşun yakışıklıları.
Aa, ayıp ediyorum.
<laughs>
Benim.
Murat çekilsene. Sen varken bize bok bekleyeceğiz.
Sen eksiksin ama bu kavuşta yakışıklığına.
Hey.
Vay kardeşim.
Bu arkadaşı Burdur'da yakaladım. Burdur'da tek başına dolaşıyordu. <laughs>
eBay'den bakar, şeyden bakarım artık.
YouTube'dan.
YouTube'dan bakarım yani.
Seni hiç unutmayacağım Cengiz. Han Akdemir.
Dortmundlu arkadaşım.
Hadi.
Anlat.
Ne haber?
Hadi görüşürüz.
Anlat Duisburg arkadaşı.
Tamam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Sağ ol.
Görüşürüz inşallah.
YouTube'da da çek bakarsın. YouTube'a atacağım bunu.
Aslan Badim.
118.
Görüşürüz zaten Duisburg'da.
Dahte. İnşallah abi.
Ja, auf jeden Fall.
<laughs>
Unutturmayın yeter.